Emeklilerle ilgili başlıkla devam edelim. Emeklilerin maaş düzenlemesini de içeren kanun teklifi mecliste kabul edildi. En düşük emekli maaşı 16.881 lira oldu. Çalışma hayatında değişiklikler içeren kanun teklifi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. En düşük emekli aylığı böylelikle 16.881 lira oldu. 22 madde var kanun teklifinde. Birçok bakanlık ve bağlı kuruluşa dair yeni düzenlemeler de içeriyor. Buna göre de kuvvet komutanlarının görev süresinde Genelkurmay Başkanı ile eşitlenerek 72 yaşına kadar görev yapmaları mümkün olacak. O düzenlemeye göre yaşlılık, malüllük, ölüm aylığı alan emeklilere ve hak sahiplerine ödenen asgari aylık ödeme işlemlerinde de Sosyal Güvenlik Kurumu yetkili olacak. Bu arada bazı başlıklar da var. Yarın Faruk abiyle konuşuruz. Bugün köşesinde yazmış. Hem eşten hem de babadan kadınların çifte maaş imkanı var diye. Bununla ilgili sorular geliyordu. Kulaklarını da çınlatmış olayım. Yarın bu başlığı da konuşuruz. Yine merak ettiklerinizi yazarsınız. O başlıkları da ekrana taşırız. Bugüne dair en sıcak gelişme emekli başlığında bu.